Asgari ücrete zam vermeyi çok görenler maalesef ki her şeye bir sabah uyandığımızda zam vermiş olarak gördük. Zaten bütün kararlar gece yarısı alındığı için bizim <laughs> herhangi bir söz hakkımız yok maalesef. İstanbul Sözleşmesi de bir gece yarısı bu şekilde tek adamın kararıyla feshedilmişti. Zamlar da yine aynı şekilde tek adamın kendi isteği doğrultusunda oluşuyor. Seçim öncesi her şey çok güzel olacak, ekonomiyi çok güzel yapacağız diyenler yedi bin beş yüz lira aldığı emekli maaşına göz diken, onların zammına, yani diğer maaşları ya da diğer ücretlere zam yansıtan, bizim günlük hayatımızda kullandığımız şeylerin artık tüketemeyeceğimiz sürece sokanlar yedi bin beş yüz lira maaş alanların aldığı üç kuruş maaşı çok görerek onların maaşına herhangi bir zam vermedi. Aslında şu anda yüzde elli ikilik kısmın memnun olduğu bir süreci yaşıyoruz. yüzde elli üç, evet, yüzde elli üçlük kısmın vermiş olduğu oylarla biz bu hayatı yaşamaya mahkum edildik ama aslında mahkum değiliz. Çünkü bir yandan da e, halkın kendi mücadelesi de bu süreçte ön plana çıkıyor. Belediyenin, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin işçilerine vermediği zamlardan kaynaklı işçiler salı günü greve gidecekler. Sanırım artık grevler bu şekilde yavaş yavaş daha çok meşrulaşacak. Çünkü bizim şu anda başka bir seçeneğimiz yok. Asgari ücretle geçinemiyoruz. sekiz bin beş yüz lirayken geçinemediğimiz maaş şu an on bir bin küsür lira oldu ama şu an asla geçinemediğimiz bir süreç var. Ben şu an bir barda çalışıyorum. Saati elli lira. iki saat çalıştığım zaman bir deodorant alabiliyorum. üç saat çalıştığım zaman da bir öğünümü karşılayabiliyorum. Hem ekmeği hem de günlük tüketim sağladığımız her şey zam geldiği için gelen asgari ücretin herhangi bir karşılığı yok bizim için. Verilen zamları zamlar kadar, yani sözde asgari ücrete zam veriyorlar, emekli maaşına zam veriyorlar ama bir yandan da tüketim maddelerine zam geldiği için evet verdikleri gibi alıyorlar aslında. Şey gibi diyorlar ya, böyle bir tane deyim vardı aslında ama aklıma gelmedi şimdi. Kepçeyle verip kazanla almak gibi bir şey vardı. Kaşıkla verip kepçeyle alıyorlar. Şu an öyle bir süreci yaşıyoruz maalesef. Umarım bir şeylerin düzelmesi için çok geç kalmayız. Yerel yönetimler devreye girer ya da işte Millet İttifakı seçimlerden önce halkı çok güzel motive edip her şeyin güzel olacağına dair bizlere vaat veriyordu. Bunun için çoğu Türkiye vatandaşı aslında oy vermemesi gereken parti sırf iktidardan, A K P iktidarından kurtulabilmek için C H P'ye oy vererek C H P'nin iktidarı gelmesini ve bu ülkenin gidişatına artık son vermesine karşılık oy verdi. Biz de buna karşılık aslında C H P'ye oy verdik ama şu an C H P'nin iktidarın hamlelerine karşı herhangi bir söz üretme e, potansiyeli yok. Millet İttifakı da dağıldı bir yandan. E, şu an tek seçenek halkın kendi seçeneği. E, halk kendi seçeneğiyle bu gelen zamlara ve iktidarın bize yaptığı aslında biraz boykot sürecine dair ayaklanma değil ama kendi seçeneğimizi üretmemiz gerekiyor. Meclise girdik. Yeşil Sol Parti olarak en azından meclise girdik. Orada devrimciler, feministler ve sosyalistler olarak meclisin sesini, halkların sesini daha çabuk yansıtabiliyoruz. Sorunları artık mecliste daha çabuk yansıtabiliyoruz ama biliyorsunuz ki on Şubat'ta bir deprem oldu. O on Şubat'ta olan depremin şeylerini, yaralarını sarmak için bir kanalda işte yardım programı Yapıldı. Evet, yani sözde dayanışma adı altında bir program yapıldı ama o programdan gelen milyon dolarlar şu an nerede onu bilmiyoruz. Geçen gün meclise sunulan fezleke ile A K P ve M H P oylarıyla bu reddedildi. Bunun bile araştırılmasını reddeden bir iktidar var karşımızda maalesef. Paralar nerede? Bunu bir kez daha buradan biz de soralım. Hatay'da hala insanlar çadırlarda yatıyorlar. Hatta çoğu insanın hala çadırı yok. Gelen konteynerlarda ısıtma veya soğutma sistemi olmadığı için insanlar gündüzleri klima, klima olmadığı için çadırlarda veya konteynerlarda kalamıyorlar. Sokakları tercih ediyorlar. Çok fazla tozlu bir ortam olduğu için insanların sağlık sorunları çok fazla artmış durumda. Hala tuvalet, gıda ve e, temel ihtiyaçlar doğrultusunda eksiklikler var. Hala su ihtiyacı var. Yani bu bizim en büyük temel ihtiyacımız. Hala bunun ihtiyaçları, bu insanların ihtiyaçları karşılanmıyorsa biz bu toplanan paranın hesabını sormak zorundayız. İktidar nasılsa, nasıl halktan hesap sormayı biliyorsa halk da aynı şekilde iktidardan hesap sormayı bilecek. Bu eğer hukuki bir şekilde işletilen, anayasal bir şekilde işletilen bir devlet sistemi ise bizim anayasal hakkımızı kullanarak e, söz kullanma hakkımızı da kullanmamız gerekiyor. Yani geçinemiyoruz artık, bundan bundan başka büyük laf yok aslında. Geçinemediğimizi herkes görüyor. E, dış mihraklar umarım e, tez zamanda bizden elini çeker. Dolar, euro düşer ve K D V'ye gelen zamlar geri çekilir.
Dünden bu yana şöyle söyleyeyim, e, şampuana, e, temizlik e, malzemelerine K D V yüzde sekizden yüzde yirmiye çıkarıldı.
Evet. Yani aslında sanırım dört beş ay önce Regal ürünlerine yüzde on sekizlik K D V uygulandığı için kadınlar genel grev gibi bir eylemsellik düzenlemişti. Ondan sonra bu temel ihtiyaçlar yüzde sekize çekildi ama şu an çekilen K D V, yani o zaman pet elli lira alıyorduk. Şu an pet yüz yirmi yüz otuz lira. Deodorant yüz elli lira. Yani insanları bir yandan hem stokçuluğa iteliyorlar. Dün mesela çoğu insan, yani parası olanlar tabii, tez vakitte hemen marketlere gidip deterjan, işte tuvalet kağıdı ve temel ihtiyaçlarını stoklayarak evlerine aldılar ama benim annem mesela parası olmadığı için bunları stoklayabilecek bir e, ekonomik durumu yok maalesef. Böyle bir sürü insan var. Şu an işsizlik oranı o kadar çok arttı ki özellikle asgari ücretin artmasıyla beraber işsizlik oranı da e, şu an yüzde yirmi beş seviyelerinde ama e, tabii bunlar asgari ücretin zammına yansıtıldığı zaman verilerden düşürülüyor maalesef. E, ben de üniversiteli işsiz biri olarak, yani şu an sigortasız, güvencesiz bir şekilde çalışıyorum ama mecburum buna çalışmak için. Kredi kartı borcum vardı, ödeyemediğim için icraya girdi. Sürekli icra mesajları alıyorum. E, mental olarak sağlıklı olmayan insanların bu süreçler maalesef ki intihara sürüklüyor. Son zamanlarda da görmüşsünüzdür. Yani daha iki gün önce işte İzban'da, Nergiz İzban'da bir genç kadın intihar etti ekonomik sıkıntılar yaşadığı için. Sıkıntılar arttıkça, ekonomik kriz süreçleri büyüdükçe intihar oranları da artıyor. Ev içerisindeki ekonomik şiddet yoğunlaştığı için kadına şiddet de artıyor. Çünkü insan, yani erkekler geçinemediği için bu süreci genellikle kadınlardan çıkarmaya çalışıyorlar. Yani ekonomik kriz süreci maalesef ki hayatımızın her alanına e, siyaret ediyor. E, sadece işte açlık değil, cinsel taciz olayları artacak. İşte e, açlıktan kaynaklı sürekli kendilerini farklı, işte açım o yüzden bunu yapabiliyorum diyerek insanlar kendilerini farklı alanlara açabilecek, hırsızlık olayları artacak, gasp olayları artacak.
Ülkemizde bulunan mülteciler hakkında
Yani Seçimden önce işte C H P'nin biliyorsunuz Millet, Millet İttifakı'nın oy toplayabilmek için kendine çözüm ürettiği şey mültecileri göndereceğim, Suriyelileri göndereceğim. İki gün önce Büyükşehir Belediyesi Basmane'deki Arapça levhaları kaldırdı. Sanırım oradaki Afrikalı mültecileri de göndermek üzerinden e, operasyonlar düzenlenmiş. Yani aslında bizim sorunumuz maalesef ki mülteciler değil. Çünkü zaten buraya geldikleri zaman kendi ekonomik şartlarını oluşturabiliyorlar, çalışıyorlar. Biz zaten Türkiye'de mülteci olsa da olmasa da güvencesiz işçiliği zaten yaşıyoruz. Bu ülkede güvencesiz işçilik her zaman var. Tekstil atölyelerinde on sekiz yaş altı çocuklar, işte evine ekmek götürebilmek için sigortası çalışmayı kabul eden, güvencesiz çalışmayı kabul eden kadınlar, genç çocuklar var. Biz bunları biliyoruz. Ülkenin sorununu mülteciler üzerinden değil, gerçekten işletemedikleri ekonomik süreç, işletemedikleri hukuk, hukuk süreci üzerinden ilerletsinler. Biz bunları görebiliyoruz ama umarım göremeyenler ve mülteci krizi üzerinden ülkenin sorunlarını çözmeye çalışanlar da bu sürece vakıf olur ve karanlıktan aydınlığa hep beraber çıkabiliriz.